Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız inşallah? Haliniz hatırınız iyidir. Ali Yohan. Koltukların örtüsünü yıkadım Ali. Dedim epey bir zamandır ne de olsa dedim zobanın isipası dedim arkadaşlar. Hemen bulaşığı kaldırdım. Ali yoğdu dışarıdayken.
Balkonu temizlemiş.
Balkonu temizledim. Buranın şeylerini çırpıverdim. Banyomu temizledim. Ondan sonra bir iki senin şurayı vardım.
Düzenlemiş.
He?
Benim odayı düzenlemiş.
Şöyle he, senin benim dediği nasıl arkadaşlar? Benim dediği o da bilgisayar var ona diyor. Bilgisayar olunca benim diyor. Burada bilgisayarı var. O şekil. Burayı da masayı vallahi öyle koydum. İnşallah şişmez. İnşallah o yerini bulacak diye düşünüyorum Ali. Ondan sonra burayı böyle bu şekilde daha şey yapmadım. Bir iki yine çamaşırları oraya katladım arkadaşlar. Terlikler ayağımıza giyiyor, başımıza bela. Banyoyu hallettim.
Temizlemiş güzelce.
Şurayı bir örteyim, he, ilkin orayı hallettim. Şimdi ayağına ben sana bir terlik ister misin ya?
Arkadaşlar şimdi şu diyor şurayı bir çektiriver dedi süpürgeye. Ben de çektirivereyim hemen.
Bir su.
Elektriğimiz varken.
Ben de öyle, aha az aşağı düştü lan.
Yürüyorsun beni gönderiyorsun gibime geliyor.
Ben gideceğim herhalde.
Süpürdü.
Demin ne diyor arkadaşlar, şöyle dedim Ali'ye. E, dünyanın diyor bin bin türlüsü. Yatan ölmemiş, ayakta gezen ölmüş dedim. Ne örüyorsun karı diye hemen öleceğim diye dedim. Gene de şöyle dedim, şeylerimi koltuklarımı örtüsünden dedim yıkayayım dedim. Çamaşırı yıkadım arkadaşlar. Zaten iki gündür çamaşırla uğraşıyorum. Gidersem deyin. Ölümlü gütümlü dünya. Dünyanın bin bin türlüsü hali var. Sehpalarımın tozunu aldım sildim. Onları aldım. Televizyonun altını sildim.
Ee, onu nereye takak?
Onu mu?
Aç şuraya takayım.
İster oraya tak, ister nereye takarsan.
Bilgisayarımızı takayım. Aha, yetecek mi?
He?
Yeter. Yeter yeter.
Şeye sokaydın her.
Yeter ya.
Şurada arkadaşlar yaparken prizi gerçekten düşünerek yapın. Ee, şurada vardı ocağa geliverdi. Ocak yeri değerliydi. Burada var.
Ya o zaman ben yaparken, projeyi çizdirirken öyle çizilmiş.
Sobaya geldi. Bence de olabilir.
Onlar da öyle, biz de dolapların yerini değiştirince öyle oldu.
He. Çünkü ocağın yeri orada değerliydi dediğin gibi.
Sen e, dolabı yaptırdın, ondan öyle oldu. Yani ben yaptırmadım dolabı.
Yo yo, onu demedim. Diyorum ki ocağımızın yeri değişince öyle oldu.
Evet. Neyse şu iyice hava şey yapmadan şuraları bir çektireyim.
Ben temizleyeyim dedi arkadaşlar, süpüreyim dedi Ali. Ben de buraları tozunu aldım. Sehpamızı, televizyonumuzunu, bulaşıkları, çamaşır.
Soba olunca arkadaşlar bayağı bir işimiz pasımız oluyor. Ben Ali e, ben yaparım dedi. Dışarıları görmüş olduğunuz gibi örtülerini oralara attım, camı da açtım. Soba kovalarımız yine balkonda oradaydı. Oraları aldım aldım. Ali. Oraları aldım.
Aldın mı?
He, süpürdüm oraları. Arkadaşlar ayakkabılık çamur olunca şöyle oraya yeniden karton aldım aldım oraları da aldım, hep aldım.
Masanın altını aldın mı? Ne bileyim hiç alınmamış gibi duruyor.
Ya şuna bak. <laughs> Vallahi oraları süpürdüm ya. O fayansların kendinden öyle görmüyor musun oraları? Aldım. Arkadaşlar. Ali diyor bana uyacak, bakılacak. Bakılmayınca çare yok. Şeylerde çıktım. Görmüş olduğum gibi buraya attım. Buranınkini de gene çırptım canlar böyle. Biraz çamaşır, biraz dediğim gibi. Vallahi arkadaşlar olmayınca olmuyor. Onu, o da başımıza bela. Onu balkona koyun bari. Sen yokken çıkıyor. Paspası da arkadaşlar yıkadım. O sudan değil. Ali, halıyı toplayacağım. Süpür de kaldırıp da paspaslayacağım. Arkadaşlar ışık olmayınca şöyle söyleyeyim. Hemen hemen her gün süpüremiyoruz. Doğru konuşacaksam fırç, taraşla fırçayla alıyorum. Ondan sonra alınca yine buralara böyle paspas atıyorum ama lakin ışık e, az olunca temizlik yapamıyorum arkadaşlar. Halıma da çılgın sıçradı. Onu toplayacağım güzel bir şekilde. Hepsi inşallah yazın yerini bulacak arkadaşlar. Koltukla neyim bir iki az az derken alacağım inşallah. Arkadaşlar ben halıyı süpürüyorum. Ee, süpürünce kalkıyorum kalkıyorum o şekil temizliyorum. Böyle şey demiyorum. Önceden Çekmez. Çekiyor mu devrilince? Üst üste koydum onları. Battaniyelerde arkadaşlar. Akşam televizyonun karşısına otururken yapıveriyor. Oraya da kapak düştü arkadaşlar. Kapak düşünce. Sobanın altına da tut. Aldım ama gene fırça şeyle alıyorum arada arkadaşlar da gene de dökülüyor. Dün sildim onun altını. Yoktur Ali. Altını sildim. Halıyı sana zahmet topla da ben paspaslayayım istersen.
Tamam Hatice, elektrikli olsun.
Burayı da he.
Aküleri bitirmiştir. Şunun fişini çekelim artık.
Şurayı hemen şuraları ben iki dakikada alırım, tamam mı?
Hı. Sağa sola vurma.
Sana dedim ki şu halıyı topla herif dedim.
Ya halının altı da kalıversin arkadaş ya.
Ben biliyorum ki öyle canım rahat olmaz.
Hı, arkadaşlar hep kendini met ediyor.
Ha. Kendini meti diye süpürdü üstünü, ondan sonra yeter.
Heh.
Olur mu öyle?
Yeter.
Öyle olmaz anne. Yaptım mı? İçe sinsin.
E masanın peki hep üstünü siliyorsun sen. Altını silmemişsin.
Elini al da sil.
<laughs>
Allah Allah.
Ya sanki toz mu var? Hani hiçbir şey yok.
Ali sus her Allah'ını seversen sus ya. Sanki her gün paspas diyorum ya.
E tozuyla alıp şimdi oraya koyacağım. Alın şeyin üstüne.
Bir kaynanalık yapma Allah'ını seversen sus ya. Kaynanalık yapa yapa bir hal oldun ha. Bir paspas etmeyin olmuyor.
Arkadaşlar birazcık dizi iyiydi bugün. Geri acıttı.
Ne şeylere dayandı, onda ne var ki? Onda ne var ki?
Hmm, onun için mi sakat ettin dizlerini?
Onda ne var? Bir şey olmaz. Onda bir şey olmaz. Onda ne var? Yok, çekmeyeceğim. Arkadaşlar. Her gün ışık yok. Her gün pas, pas atamıyorum. Süpüremiyorum. Şimdi diyor ki boş ver atma dedi. Seni takan kim olur?
Arkadaşlar yarın hastaneye yatış olacağı için bugün iş yapıyor.
Bak. Görüyor musun?
E, o kadar olacak tabii ya.
Yani.
Allah Allah.
Olsun. Gene de ispas soba yanıyor Ali. Şey değil ya. Bir daha atarım. Temizlik yaparken iyi oluyor da aşağı alınca başıma dönüyor.
Öyle mi oluyor?
Başım dönüyor. Niyeyse tansiyonum mu düşüyor? Ne örüyor bilmiyorum. Ali'ye kalsa yaptırmayacak arkadaşlar. Boş ver diye çıkıyor.
Ala yapıyorsun ala.
He?
Ala yapıyorsun bak.
Bir daha atacağım. Her başım döndü dur. Gözüm o karardı. Yorulunca yanına attım zaten.
Attın mı buraları?
Attım attım.
Islak yerlere niye bastırdın bana madem öyle?
Ne yapayım? Bir daha yıkayayım paspas. Arkadaşlar yıkamayınca yine de
Makineyle çektirince pek şey kalmıyor, temiz oluyor.
almıyor da hani soba yandığını
Makinede arkadaşlar elektrik sıkıntısı olunca hepsini. Bugün sündüz abı da gelmiş, ışığı yanıyor.
hepsini yaptım.
Şey, ışığı dedim, bacası tutuyor.
Bacası mı? Baksana.
Evet, kadar olacak.
Toz toprak oluyor. Ben bunu bir yıkıyorum yeniden bir daha atacağım.
Tamam, iyi ha güzelce.
Arkadaşlar yapmasan vallahi kapıdan bakıyor killer.
Olmaz.
Şu an kaç oldu?
Öbür yedek bezi kullanıversene öyle ikide birde.
Ötekinde mi eski diyeyim Ali?
He.
Yo niye eskisin ki? Ben eskidim, o eskimesin yazık. O dursun yedek. Arkadaşlar güzelce bir deterjanlıyorum, yıkıyorum. Yeniden şöyle bir daha alacağım. Şu yandan zaten bir kere attım, bir daha atacağım yani. Böyle. Ben yıkaya vurayım. İkinciyi de atayım bir Ali.
İyi hadi.
Allah'tan sabunlayınca arkadaşlar çitileyince tozu gidiyor.
Tozu da gidiyor. Te, toz tutmuyor aslında.
Tutmuyor tutmuyor. Bunu da şöyle iyi oluyor. Ya ötekinden daha şey oluyor bu. Suyunu iyice çamaşır yıkar gibi yıkıyorum ya.
Bir de sıkıyor arkadaşlar güzelce.
He he iyice çitiliyorum yiyorum. Yeniden şimdi bir daha atarım tertemiz. Mis gibi. Kaynar. Kaç gün gider ışıklar.
Işık güneş ne zaman gelirse o zaman.
Ya şey yapıyorum, paraşla alıyorum. Paraşla günlük alıyorum. O durmuyor da ama süpürgeyi her gün her gün yapamıyorum Ali.
Şu bacanın isti yerine azıcık bir boya çalıvereyim mi? Boya var aşağıda.
Şu oraya mı?
He.
Şimdi zamanı değil.
Doğru söylüyorsun şimdi zamanı da.
Şimdi zamanın Allah'ını seversen şimdi. Ya şimdi zamanı değil.
Sobanın altını üstünü aç da içeri kurusun.
Terledim ben yani kurusun da. Açık değil mi?
Açık da odun yok.
Açık, açık, açık.
Değiştirmemiz lazım aslında. Sobayı değiştirseydik keşke.
Hadi şimdi şey var bir dur.
Koltuğun ayağını kırarsın.
Kırılsın bir şey olmaz. Kırılsın bir şey olmaz diyor.
Hı. O nasıl oluyor, bir şey olmaz.
He?
Nasıl bir şey olmuyor?
Vallahi yoruldum ama hadi. Şurada alıyorum, günlük alıyorum ama bunu yine de şey gibi olmuyor arkadaşlar. Dairede bir süpürüyorum on beş gün gidiyor ama burada gitmiyor. Soba yanınca ne de olsa şey oluyor. Buna da şükür, buna şükür, iyi iyi. Daha daha olacak hayal.
Değil mi?
Aynen öyle. Bir yandan şey çıkıyor, bir de süpürdüm diyeyim lan.
<laughs> Çekirdek mi?
He lan.
Çekirdeğe çitlemesen çıkmaz.
Al.
Arkadaşlar çekirdek çitliyor hanımefendi.
İyi oldu. Şimdi şurayı bir daha yıkarım. Bezi.
Evet arkadaşlar. Fazla da kir yok.
Vay.
Temiz.
Arkadaşlar canlar. Bugünkü videom bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın canlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ben bunu bir daha yürümem.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bizim köpekler maşallah nerede inşaat var, nerede ses var, onlar da hemen orada. Yaramazlar. Komşumuzun inşaatı da duvarı bitti. Nasip olursa üzerinin takviyesi, tabliyesini yapacaklar. Ne yürüyoruz burada? Hı? Kolay gelsin. Afiyet olsun. Ne yapıyorsunuz?
Allah. Karnımıza bak yok.
Öyle oldu mu ya?
Vallahi biz öyle böyle düşünmüyor ha. Karnımız acıkınca iş tamam.
Hemen diyorsun sofraya değil mi? Arkadaşlar komşumuzun inşaatı da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi duvarları bu şekilde yüksek yine.
Bu mu? Ya bunu neyse diyor, ben kaldırdım abi ya. Param da yok, devletten aldım. sekiz milyon para var.
İnternete giriyorum.
Son taksidi geldi.
İnternete giriyorum.
Hadi gel buyur.
Şey yok. Benim motor piyasada katalog yok.
Ne?
Afiyet olsun.
Sağ ol abi gel.
Kaynayı düzeltelim dur dayı.
Böyle böyle çekelim.
Aşçıbaşı kim aşçıbaşı?
İbrahim abi.
Ah gel, gel diyor.
Ara ara ara.
<laughs>